2 kilo şeker yemiş kötü boklu bir velet gibi koşturmak için ne güzel bir gün değil mi? <laughs> <laughs> İşte kötü bir laf bulamadım. Ünlü bir şair demiş ki bir kez hata yaparsan kötü olmuştur. İkinciye hata yaparsan geri zekalısındır amına koyayım. Tamam, şimdi savaş gazisi olan o... Biliyor musunuz, sanırım evde kalsam daha iyi olacak. Bir sırrımdan bahsetmem lazım fakat bunu aslında kimseye söylemedim. Tamam, şimdi ben şundan yaklaşık 2 gün önce bir tane köpeği aldım. Çatır çutur tak. Bakalım bu oyunda fall damage var mı? Varmış değil mi? Ha! Evet, sanırım varmış. Şimdi bakın, bu silahın özelliği şu. Silahı yeniden değiştirdiğinizde hasar alıyorsunuz. Çünkü adam onu götüne sok. Evet. Hayır. Aa! Hey beyler, size bir sır vereceğim. Annem gazoz içmemi yasakladı fakat ondan gizli bir şekilde bunu içeceğim. Fakat kimseye söylemeyin, tamam mı? Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. <laughs> Ne oluyor lan? A. A. Lan! A! Hayır! Lavabo açıcı içmişim. Acaba şuradaki sniper beni vurabilecek mi lan? Peekaboo. Peekaboo. Hey! Hey, hey gel buraya Pyro. Pyro. Pyro gel buraya. <laughs> Evet öyle, gel buraya hadi. <laughs> Seni gerizekalı. <laughs> Seni salak. Tuzağıma düştün aptal herif. Yemiş de büyümüş anasının kuzusu. Oh. Oh. Ah! Usta adamın üstünde sidik olunca daha yanıcı oluyor sanırım. Oğlum adam kütlüyor. Kütlüyor. Kürkül. Ananı Hey hey hey. Aa!
Bro, ben niye patlıyorum?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Çok yanlış bir anlaşılma.
<laughs> Ben niye patlıyorum?
Hadi yap.
<laughs>
Vay vay. Bizim
Ananı ananı ananı.
bence biraz korktun gibi.
Korktum tabii ya. <laughs> Hey beyler, lavabo açıcı içen Scout karşınızda ve şu anda midem fena yanıyor.
Lan
İşerken yanacağına da eminim. Gırtlağım şu anda kurudu bile. Ses tellerimde gördüğünüz gibi yavaştan hasar gör. Oğlum şu adamların annelerine sövdüğüm kadar Allah'ı zikretsem vallahi cennete giderim ha.
hi hi baby. Harbiden ha.
Allah affetsin.
O zaman
Ben de S attım. Bir baktım öldü ama sana gelmiş.
Oh! <laughs> Oh! Oh! Dik durdu!
Beyler size F1 motoru.
<laughs> Harbiden iyi yaptılar. Ha? Ha? Geliyorum, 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 geliyorum. Ama ne yapacağım söyleyeyim mi? Evine gireceğim, tamam mı? Sonra şey yapacağım.
Aa.
Sana bir daha çakacağım aga, <laughs> tamam mı? Sonra hemen kaçacağım. <laughs> Aga bu arada çok komik olmaz mı lan? Düşünsene. Tarık böyle Yunus'un evine giriyorum, <laughs> tamam mı? Gizlice giriyorum. Aga hırsız gibi, tamam mı? Böyle siyah falan giymişim. Giriyorum abi. Abi sonra ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Kanka ya burayı nasıl bir...
Senin camını açıyorum, tamam mı? Sonuna kadar açıyorum aga. Senin odandaki o cam var ya hani camiye mi ne bakan böyle. Neyse aga. Aga o camını açıyorum, tamam mı? Sonra yanağına böyle çat diye bir tane vuruyorum amına koyayım, direkt camını atlayıp kaçıyorum. <laughs> Sevmiyorum ben seni ya. Şu tipe bak amına. Tarık neredesin lan? Ha? Ananı. O. Ananı.
Senin de ananın da.
Oğlum bu bizden. <laughs> Ben burada. Zalim dünya dışarıda. Happy Farmers burada. Pyro burada. Ama zalim dünya dışarıda. Evet, adyll37. Bunu bir yerlere yazın bak, bundan iyi şiir olur. Aa oğlum bu testere ne lan? Ah bu kesin var ya, vallahi sahte bu. Allah'ım affeyle yarabbim. Tamam, sabırlı olmam lazım. Sabır erdemdir. Erdem ne demek bilmiyorum. Öyle bir tane arkadaşım vardı ortaokulda. Aynı aynı. Söyle bana. Var mı benden iyisi bu dünyada? Ben camım amına koy. <laughs> Anasını avradı. Oğlum canım leş gibi burger çekti lan. Leş gibi biraz farklı bir kayım oldu da. Ketçaba bak, bastım kaydım. Aga bununla uçabiliyor muyuz lan? Dur bir. Bir saniye, sanırım tam yapamadım. Bir saniye, bunu birkaç kez denemem lazım. Tamam, bir de şuradan deneyeyim. Sanırım işe yaramıyormuş. Team Fortress 2'yi düzeltmek yıllar sonra aklımıza geldi. Çünkü ben bir geri zekalıyım ve altıma sıçtım. Oğlum buna vursam ne olur lan? Bu kim oğlum? Bu kim? Oh, iki Fransız. Oh, oh, Fransızlar. Her yerdeler. <laughs> Bu kapının güzelliğini biraz takdir etmek istiyorum. Şuna bak. Şuna bak. Hakiki ahşaptan yapılmış muazzam bir şey. Kapı kollarına bak. Oo, muazzam bir çelik kokusu var. Harika. Böyle bir kapı nerede görülmüş anasını satayım. Mozart yeteneklerimi gösterme vakti geldi sanırım size. Başlayalım. Ne arıyorum? Walter ne arıyorsun aşağıda?
Zaten
<laughs>
Ordu.
makineye backshot veriyorum.
<laughs> Esprili.
Lan kendimi patlattım yanlışlıkla.
Tövbe estağfurullah, ne diyorsun? Beyler çok fazla soğuk su içtim, reflüm attı ya.
Aa! Lan
O ses neydi oğlum? Rakun gibi ses çıkarttı.
abi prostatı olan
Gibi gidiyor.
Değil hasta olmuş.
prospektör niye beni vuruyor?
Oğlum hepimizin prostatı var, salak mısın?
Yani. Yo
Bu arada
Ama
yok benim.
kadınların prostatı var mı?
Aynen Hakan, kadınların zaten var.
Aga bir saniye. Oo oğlum bir saniye, çok iyi soru lan.
Allah Allah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu bir açayım. Tamam, hemen bakmam lazım.
ne?
Allah Allah.
Yedik gene süspansiyon.
Lan bir yazamadım.
Beyler Hakan aslında babaannemin... Hakan aslında babaannesi olduğunu biliyor muydunuz?
Kadınlarda bulunan skene bezi erkeklerde bulunan prostata eşdeğerdir. Bak varmış.
Beyler Köfteci Yusuf baskınını biliyor musunuz?
<laughs> Öyle bir şey var mı cidden? Oğlum bu video editlerken görüyorum da Yunus geleceği görmüş lan.
Yunus ben de backshot veriyorum buna, sıkıntı yok.
Beyler beyler bir tane anons yapmam lazım. Anons yapacağım, bekle bir. Anons, anons. Anons. Oğlum az önce...
Bak gel yanıma, gel gel.
Anonu ne oluyor oğlum?
Hakan arkandayım, Hakan arkandayım bak.
Ne oluyor lan?
Soldier'sın değil mi bak? Arkandayım, heavy'yim ben.
He?
Bak gel yanıma gel. Bak ne diyor? Şuraya ne diyor?
Sensin işte o. <laughs>
Çok izliyor.
O ses neydi? Nereye gidiyorum? <laughs> What the fuck? 1453'te ne olmuş?
İstanbul'un fethi.
O kadar eski mi lan?
Yo daha dün. Sakın dileme özür. Hangi takıma giriyoruz? Hakan'ın olmadığı takım.
Oğlum havadan jeneratör parçası düştü amına koyayım. Of oğlum popom çok kaşındı, dur. Oh tamam. Aga götümü kaktüsle kaşıdım. Ne tecavüz mü edeceğim bana?
Evet ilk sana.
What the fuck? Tarık Şimşek McQueen oldum lan.
Bu sefer.
<laughs> Kaço!
Hakan Spy'yi oynuyorum hem de konsolla.
Eziksin çünkü. Bir bakayım seni nasıl böyle annihilate edeceğim bak.
Neden?
O kelimeyi bir söyleyemedim, affedersin.
İyisin Hakan. <laughs> Lan Almanca konuştu.
Zannediyor enayi.
<laughs> Sami.
Evet.
Ha.
Ben sana piç demiştim bir ara, sen de benim daşşama <laughs> tekme atmıştın. Neyse aga ben de işte bir tane kızla tanıştım.
Ya.
Sırf mutlu olsun diye.
Sırf mutlu olsun diye onu siktim. Ama niye siktim? Kız mutlu olsun diye siktim. Yani kendisi istedi beni sikmemi.
Neyse ben de bir kızla tanıştım. Sırf mutlu olsun diye.
Öperim.
Onu siktim.
O veya maçta hile var.
Babası içeride olanların bir anda babası.
Kanka sen bana buradan eşek aptal beyin yoksun geri zekalı.
Oha.
Lan niye öyle diyorsun oğlum, sakin ol.
Hakan'ı çok fazla sövmek istiyorum ya Hakan. İznin var mı?
Oğlum ben sana ne yaptım ya? Tamam beyler bakın şimdi normalde hiç yapmayacağım bir şeyi sırf siz eğlenin diye bugün yapacağım. Şimdi az önce Amerika'daki bir GameStop'tan ekstra lanetli olan Cadılar Bayramı'na özel çıkartılan büyülü Team Fortress 2 CD'nin kopyasını aldım. Ve şimdi bakacağız. Bakalım büyülü neler olabilir. Yani şu an için her şey normal gözüküyor. Evet yani güzel. Normal. Evet iyi. Bir saniye. Bir saniye. Oh, hayır, bu benim için fazla korkunç. Oh. Hayır. Kalp krizi geçiriyorum. Oğlum pipim nerede lan? Ne yapacağım? What the fuck? Ha? Pipi ve daşşak işkencesi. Ha? Ya gay. Mercimek seviyorum da mercimek böyle biraz şey oluyor, acı oluyor. Ya yoksa o tarhana mıydı lan? Yok mercimek oydu, evet mercimek de güzel. Mercimek de çok güzel. Ama o biraz acı oluyor. Böyle tarhana da ekmek atıyorsun falan içine, böyle daha tatlı falan doyurucu oluyor, böyle daha lezzetli. Bu ne? Buraya atlasam ne olur? Niye? Uçuyormuşum. Sonra da ölüyormuşum. Sarıyer kola daha iyi. He, vantilatörde deşmece. Bak bu kilo ölçüyor, bir bakak.
Git kilo ver orospu çocuğu.
Yaya geçidinden geçmezsek ne olur? Şimdi onu size göstereyim. Evet arkadaşlar bakın şimdi bu kez bu yoldan deneyeceğim. Şimdi bakın yaya geçidi yok gördüğünüz gibi, düz geçeceğim. Burada ne diyor acaba lan? Durun be. Durun be. Durun be. Kırmızı otel mi? Bu mavi değil mi amına? Bir saniye, burada bir haber başlığı var. Ne diyor? Adam 4 kaslı zenci tarafından vahşice tecavüze uğradı. 69 vurdum. <laughs> Hani şaka hani. Hani seks pozisyonu ya 69. Gülsene lan. Hey beylerim, işte karşınızda Counter Strike ile beraberim. Ve üçüncü kolumu aldırmayın. O genetik bir şey. Yani teyzemin oğlu 4 kol olduğu için bana da üçüncü bir kol ekstra olarak geldi. Fakat her neyse bugün gördüğünüz gibi Counter Strike oynuyorum. Ve Spy'ın içtiği sigara o kadar büyük, yüksek ihtimalle akciğer kanseri geçirecek. Neyse tabii ki de onun kararı, insanların kararlarına saygı duymamız lazım. Ve Pyro gördüğünüz gibi şu anda bir şey epilepsi atağı geçiriyor sanırım. Ama yakında geçer. Sadece biraz sakinleşmesini beklememiz lazım. Evet.
Yani sanırım breakdance yapmaya başladı şimdi. Beyler, bugün işte gördüğünüz gibi diyabet olma challenge yapıyorum. Ve elimde pembe bir tane monster var. Hadi hemen girişelim. Bismillahirrahmanirrahim.